Hmm. Çok yakışmış maşallah. Tam bir Osmanlı gibi olmuşsun.
Sağ ol reis.
Sana anlattım. Her şeyi biliyorsun. Bundan sonrası marifetine bağlı.
Keşke seninle denize açılsaydım.
Onun da sırası gelecek. Ama önce dediğim gibi Abdullah Usta'nın yanında çalışacaksın. Bizim adetlerimizi ve Türkçeyi öğreneceksin. Hem ben de uzun süre buradayım daha. Belki ilk sefere beraber çıkarız.
Sahi mi?
<laughs> Sahi hücre arkadaşım, sahi.
Hızır!
Buyur. Ah, ah, usta.
Çamur ne alemde?
E, e, kıvama geldi usta.
Getir bakalım biraz.
Buyur usta. Bakalım bu sefer olmuş mu?
Hmm. Hmm. Bugün daha iyi. Biraz daha yumuşak olacak. Ama bu da idare eder. Aferin, iyi gidiyorsun.
Sağ ol usta.
Oo, geç reis, şöyle geç.
Sağ ol Abdullah.
Sen sağ ol, kurtarıcım.
Estağfurullah. Bak emanetini getirdim.
Hızır, çırağını al, şöyle otursun. Yol göster bakalım.
E, çırak mı?
Ne zannettin? O senden sonra geldi.
Sonra gelen çıraktır. Öyle değil mi ya?
<laughs> Şaşkın çocuk.
Abdullah, buraya tıkıldın kaldın. Denizi özlemiyor musun hiç?
Özlemez miyim? Ama bizden geçti reis.
Şuna bak hele. Kendini ihtiyar yerine koyuyor.
<laughs> İhtiyar olmasak bile yorulduk be usta.
O dalgaların oluşturduğu çalkantı yordu bizi.
Doğru söylüyorsun. Biz de denizden başka bir şey bilmediğimiz için böyle söylüyoruz işte.
Bizimki zorunluluktu biliyorsun reis. Seninkisi ise zevk. Sen de gel bakalım Hızır. Deniz neymiş bir dinle. Sabah konuşmuştuk ya.
Hayırdır? Neyi konuştunuz öyle?
Oruç Kaptan'la yaşadıkları macerayı.
Hmm, öyle mi? Ben de duyayım o zaman. <laughs> Gel gel. Siz inşallah büyük denizci olacaksınız. Ustan şaka yapıyor. Gel otur şöyle. Bak bu ustan var ya büyük adam.
Estağfurullah.
Öyle öyle. Bir iki macerasını anlatayım da dinle bak. Bir keresinde düşman gemileri etrafımızı sarmış. Biz bittik diyorduk. Abdullah Usta, bu sakin adam birden hareketlendi. Düşmanın amiral gemisine geçti. Orada azman mı azman bir adam. Hem de iyi okçu. Bize aman vermiyor. Bir de çok güçlü bir top var. Biz battık diyoruz. Öyle yorulduk ki bilemezsiniz. Denizin sıcağı bir şeye benzemez. Tuzla karışır. Çölden beter. Çölde insan hiç olmazsa tedbirlidir. Denizde suyu göre göre tedbiri unutursunuz. Öyle bir şey. Aşağıda forsa ayaklandı ayaklanacak. Leventlerde, tayfalarda yılgınlık. İşte senin ustan bu azmanı görmüş. Artık kaçış yok. Gemiler birbirine dayanmış. Son bir hamleyle bizim gemiyi ele geçirecekler. Çengelli halatlarla çekiyorlar gemiyi. Her neyse. Öteki gemidekiler ilk halat attıkları anda ben bu ustanı gördüm. Aman yiğitlerim dedim. Koruyun Abdullah'ı dedim. Ok yağdırın, aman vermeyin. Bir taraftan da bağırıyorum. Ne yapıyorsun sen? Bu dedi ki ama reis, forsa olmaktansa ölmek iyidir. Rodos zindanlarını bilirim ben de. Yıllarca neler çektik. Tamam dedim kendi kendime. Yürü yiğidim dedim. Leventlere bağırdım. Daha hızlı hareket edin. Koruyun. Aman Allah'ım, karşılıklı ok yağıyor. Ama hiçbiri ustana değmedi. Geçti karşıya. O azmanı yakaladı. Amansız bir boğuşma. Ardından birkaç Levent ustanı takip etti. Fakat bizim tarafa da geçenler oldu. İşte şu bacağı o zaman kaybettik. Fakat ustan sayesinde gemimizi kurtardık. Bir de düşmanın amiral gemisini aldık. Göreceksiniz.
O azmana ne oldu?
<laughs> Ne mi oldu? Abdullah Usta'yla boğuştular, boğuştular, boğuştular. Görenlerin anlattığına göre Abdullah Usta'yı birkaç kere fırlatmış, üstüne atlamış. Fakat senin ustan çok çevikti. Boğuşmanın sonunda adamı yıkmış. Adam aman dilemiş, etme, senin kölenim demiş.
Ben kendime geldiğimde adamı gördüm de aman Allah! Dev gibi bir şey. O uzaktan gördüğümden daha az. Ama yiğitmiş. Bizde köle olmaz demiş Abdullah Ustan. Adam bu sözden etkilenmiş. Bize katıldı.
Vay be!
Ya, sen ustanın çamurla marifetini gördün. Biz de denizde gördük onu. Ah, amma da konuştum ha. Deniz bu gençleri özler Abdullah Usta. Biz geçmişte yaşıyoruz işte. Ah, neyse. Biliyorsun buraya gelme sebebimi.
Şimdi bizim yanımızda Türkçeyi iyice öğrenecek. İşi öğrenecek. Bizim geleneğimizi de kavrayacak. Filip bizden biri artık.
Bir değil, iki yardımcım var artık Abdullah Usta.
Eyvallah.
Ee, artık ben yavaş yavaş kalkayım. Hadi hoşça kalın bakalım. <laughs> Oo, Yakup Ağa, nereye böyle?
Birkaç küçük işim var. Onları halledeceğim Kurt Ahmet Reis.
Küçük kaptan da yanında.
Sen nereden böyle?
Filip'i Abdullah Usta'ya teslim ettim. Oradan.
Hayırdır inşallah.
Hayır, hayır. Şöyle bir yere oturalım da.
Tamam. Ee, anlat bakalım Kurt Ahmet.
Yakup Ağa, biliyorum biraz karşısın. Ama senin bu çocuklar için bir konuşayım dedim. Adlarını duyardım ta Bodrum'da. Bizim büyük oğlan Muslihiddin gibi denize merakları varmış.
Evet.
Ben derim ki bu küçük kaptanı tersaneye versin. Bak biz gidiyoruz, bir şeyler öğretsek, beraber denizlere açılsak.
Deniz tehlikeli be Kurt Ahmet Reis. Yersiz yurtsuz olmaz.
Baba, ben denizci olmak istiyorum.
Oruç.
Özür dilerim baba.
Haklısın Yakup Ağa. Ama sen de biliyorsun ki bu adada denizden uzak kalınmaz. Sultanımız da denizci ister.
Orası öyle de.
Öyleyse bir düşün derim. Oruç bize biraz müsaade ederse.
Hadi sen Hızır'ın yanına git. Ben oraya gelirim.
Korkmakta haklısın. Ama geçen günkü olayda gördün. Benim diyen denizcinin yapamayacağını yaptılar. Bu yüzden
Biliyorum, biliyorum. Göğsüm kabardı. Hatta gurur duydum.
ne kadar gurur duysan az. Ben de hayranım bu ikisine. Ama şunu da söyleyeyim. Sen eğer izin vermezsen...
Bir düşünelim. Katalina'yla da konuşalım. Sonra ne yapabiliriz karar veririz.
Filip, demek sen de buradasın ha?
Öyle.
Artık benim çırağım. <laughs>
Senin çırağın mı? Olsun. Bakalım kim daha önce usta olacak.
Göreceğiz.
Filip, bence iddiaya girme.
Ee, Filip'e ne zaman önlük takacaksın Hızır Usta?
Estağfurullah usta. Sen varken bize düşer mi?
<laughs> Yok yok, sen takacaksın. Bakalım öğütlerimizi hatırlıyor musun?
Unutur muyum ustam?
Aferin. Ama önlüğü sonra takacağız. Ben dışarı çıkacağım, siz konuşun. Dükkan size emanet.
Tamam ustam. Abi, bugün çok ilginç şeyler öğrendim.
Ne öğrendin yine?
Filip de duydu.
Hı hı. Çoğunu anlamadım ama usta bir gemiyi tek başına ele geçirmiş.
<laughs> O azman adamı tek başına yıkmış. Tek başına gemiyi nasıl ele geçirecekmiş?
Kurt Ahmet Reis öyle dedi ya.
<laughs>
Ne olmuş bana da anlatsanıza. Hangi hazman adam?
Abi, Abdullah Usta bizim bildiğimizden de iyi denizciymiş. Kurt Ahmet Reis öyle bir anlattı ki.
Öyle.
<laughs> Hala öyle diyor. <laughs> Anlamamış. Gemiyi ele geçirmişmiş. <laughs>
Tamam tamam anlamadık.
Hep çırak kısmı konuşur mu ustasının yanında? <laughs> Konuş konuş, izin veriyorum.
Ama
Filip, sen aldırış etme. Bu böyledir hep. Azman diyordunuz.
Çırak izin verirse anlatacağım.
tamam usta. Sustum.
Aferin sana. <laughs> Baba, abim denizci olacakmış öyle mi?
Bakacağız. Hı? Abdullah Usta yok mu?
Bir işim var deyip çıktı.
Neyse. Usta yok, siz de işi bıraktınız. Şunlara bak hele. Hızır, sen neden işinin başında değilsin?
Ee,
Sen de Filip. Artık boş durmak yok. Hadi bakayım işinizin başına. Oruç, hadi biz de gidelim.
Tamam baba. Neler olmuş anlatacaksın ha.
tamam abi.
Oruç, hadi.
Tamam baba. Baba.
Efendim oğlum.
Ee, Kurt Ahmet'le ne konuştunuz?
Ne mi konuştuk? Hiç. Havadan sudan.
Ama ben yanınızdayken...
Sen yanımızdayken mi?
Ben yanınızdayken benle ilgili konuşuyordunuz. Tersaneye mi gireceğim ben?
Bakalım. Annenle konuşacağız.
Baba, ne olur annemi ikna et. Ben denizci olmak istiyorum.
Konuşacağız işte oğlum. Deniz o kadar kolay değil. Bak Kurt Ahmet'in durumuna.
O birçok şey öğrenmiş. Ben de öğrenmek istiyorum. İskenderiye'yi, Granada'yı, oralara gitmek istiyor.
İşte beni korkutan da bu. Ama konuşacağım anne.
Yaşasın!
Hele şu İlyas'ın durumunu halledelim de.
Onu gerçekten medreseye mi vereceksin baba?
Evet, o da sizin gibi denizden çıkmıyor.
O ilim öğrensin. İlim çok önemli.
Evet baba.
Annenle karar verdik. O ilim insanı olacak. Hem dini hem de tabiatı öğrenecek.
İstanbul'a mı gidecek?
Nereden çıkardın bunu?
İstanbul'da çok önemli medreseler varmış. Sultanımız orayı fethedince ilk önce ilim demiş. Ta Türkistan'dan, Mısır'dan ilim adamları gelmiş. Fatih medreselerini kurdurmuş.
Sen nereden biliyorsun bunları? Aferin sana.
Tavi Efendi'nin İstanbul'daki oğlu anlattı.
Başka neler anlattı bakalım.
Rasathaneler kurdurmuş sultanımız. Ali Kuşçu diye biri varmış. Yıldızların ne söylediğini biliyormuş.
Bak sen.
Yıldızları takip ederek yön bulurmuşuz. Kuyruklu yıldızlar yol gösterirmiş denizcilere.
Maşallah, maşallah.
Ben bu yüzden çok seviniyorum İlyas'ın ilimle uğraşacak olmasına. Bize de öğretir hem değil mi baba?
Aferin oğlum. Öğrenmek lazım. Böyle olun hep, tamam mı?
Tamam baba. E, İlyas İstanbul'a gider mi peki?
Belki. Burada iyi çalışırsa neden olmasın?
O da öğrensin. Ali Kuşçu'yu görsün. İlim adamlarını görsün.
İnşallah.
Belki sultanımızı da görür. Çünkü sultanımız ilim adamlarını huzura çağırırmış.
Bunu da mı Tavi Efendi'nin oğlu anlattı?
Sultanımız çağırırmış, ilim adamlarını dinlermiş, kendisi de konuşurmuş. Ama böyle tahtta oturmazmış.
Nerede oturuyormuş peki?
Onlarla aynı yerde otururmuş. Diz çökermiş.
Ya!
O da konuşurmuş. Hem birçok dil biliyormuş.
Aferin sana. İlim çok önemli. Denizci de olsan, işçi de olsan önemli. Aferin, aferin. İlme kulağınızı tıkamayın, tamam mı?
Tamam baba.